Makara ve ip ağırlıkları ile sürtünmelerin önemsenmediği makara sistemlerinde aynı yük aynı yüksekliğe kaldırılmak isteniyor. Buna göre bu makara sistemlerinden hangisinde uygulanması gereken kuvvet en fazladır? Baktığımız zaman B'de bir tane hareketli makara var. C'de bir tane hareketli, D'de ise iki tane hareketli var. A'da ise sadece bir sabit makara var. Bunun anlamı ne? Hareketli makara olan sistemlerde kuvvet kazancı olur. Kuvvet kazancı olduğu için küçük bir kuvvetle yükü kaldırabiliriz. Yükler aynı çünkü. Ama F birin uygulandığı, yani sabit makara olanda ise e, yük ne kadarsa aynı kuvveti uygulamamız gerekiyor. Bu durumda en büyük kuvvet F birdir. Doğru cevap da A seçeneği. Makara ve ip ağırlıkları ile sürtünmelerin önemsenmediği aşağıdaki makara sistemleri eşit büyüklükteki kuvvetleri ile belirli bir yükseklikte dengededir. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? F on Newton olsa, ipi takip ettim. Burası on, burası da on. O zaman aşağıdaki T yirmi Newton eder. T'yi burada yirmi Newton olduğunu yazalım. Sonra buradaki F'den yola çıkalım. F'ye on Newton demiştik. Burası da on. İkisi buraya yirmi olarak yansır. Yanındaki de yirmidir. Aynı ip oldu. Yukarı yirmi yirmi daha kırk eder. Aşağıda yirmi artı P. Bu durumda P de yirmidir. A seçeneği T ve P cisimlerinin ağırlıkları eşittir. yirmiye yirmi bulduk. Doğru cevap A seçeneği. Makara ve ip ağırlıkları ile sürtünmelerin önemsenmediği bir, iki, üç numaralı makara sistemlerindeki özdeş yükler ok yönündeki kuvvetlerle belirli yükseklikte dengede tutuluyor. Buna göre numaralandırılmış makara sistemleriyle ilgili yorumlarından hangileri doğrudur? Birinci sisteme bakarsak örneğin bunlar ne demiş? Önemsenmediği özdeş yükler. Yüklere o zaman on Newton dersek burada on Newton'a on Newton dengeler. Çünkü bu bir sabit makara. Kuvvet kazancı yoktur. Burada on Newton'u beş Newton olarak dengeleyebilir. Çünkü burada bir hareketli makara var. Kuvvet kazancı ikidir. Burada bir sabit bir hareketli var. Sabit sadece yönünü değiştirir. Demek ki burada da yine beş Newton'la dengeleyebilir on Newton'u. Bu ikisi aynı durumdadır. Burada da kuvvet kazancı iki. Makara ve ip ağırlıklarıyla sürtünmelerin önemsenmediği düzeneklerde özdeş yüklere ağırlıkları ile eşit büyüklükte kuvvet kuvvetler uygulanıyor. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Baktığımız zaman örneğin yükler özdeşmiş, onar Newton olsun. On Newton'luk burada bir kuvvet uyguluyorum. Bakıyorum iki tane sabit makara on on dengede.
on uyguladığım zaman burada kendisiyle aynı e, yüklere diyor özdeş aynı büyüklükte kuvvetler uygulanır diyor. on Newton uygularsam bura on, bura on, yukarı yönlü yirmi Newton olur ama aşağıda sadece on Newton'luk bir ağırlık olduğu için bu çektiğimiz ip, bu ip bu yükü yukarı fırlatır, yani çıkarır. Bakalım A, her iki düzenek dengededir. Hayır, birinci düzenek dengede değil, iki dengede. Birinci düzenekte yük aşağı yönde hareket eder. Hayır, aşağı yönlü kuvvet uyguladığımız zaman yük yukarı yönlü hareket eder. C, ikinci düzenekte yük aşağı yönde hareket eder. İkinci düzenekte yük hareket etmiyor, dengede. D, yük birinci düzenekte yukarı yönde hareket ederken ikinci düzenekte dengededir. Tam olarak istediğimiz seçenek bu. Doğru cevap D'dir. Bir öğrenci ödevi için makara, ataş, ip ve tahta bloklar ile aşağıdaki makara sistemini oluşturuyor. Bu sistemle ilgili yorumların hangileri kesinlikle doğrudur? Makara ve iplerin ağırlığı ve sürtünmeler ihmal edilmiş. Sisteme bir bakalım. Burada bir makara var. Burada ipe bağlanmış, şurada sabitlenmiş. Burada da delikli bir metal var. Bir yükü dengede tutabilmek için uygulanan kuvvetin büyüklüğü ile yükün ağırlığının eşit olması gerekir. Örneğin buradan bir F kuvveti uygularsam burası F, burası F, aşağıya iki F'lik bir şey olur. Bu durumda eşit olmaz. Bunu eledim. iki. Sistemde hem sabit hem hareketli türden bulunmak üzere makara görevini yapan toplam üç tane malzeme var. Delikli metal yükle beraber aşağı yukarı iniyor, bir de dönüyor. Bu hareketli makara olsa, burada zaten sabit makara var. Sabit makara. Şunu makara olarak saymamızın bir anlamı yok. Çünkü bunu duvara da bağlasak, buraya sabit bir makara da taksak aynı görevi görür. Kesinlik sorusu olduğu için bu makara olmak zorunda değil. Bu durumda üç değil iki olur. Eledim. üç. Kuvvet uygulanan ipin aldığı yol delikli metallerin yükseldiği mesafeden daha fazladır. Bu durumda zaten kuvvet kazancı olduğu gözüküyor. Kuvvet kazancı olursa daha çok çekersek ancak dediğimiz oranda yükseltebiliriz. Bu durumda bu doğru olur. Cevabımız yalnız üç, B seçeneği. Bir öğrenci ödevi için makaralar ve iplerin ağırlıklarıyla sürtünmelerin ihmal edildiği aşağıdaki sistemleri oluşturmuştur. Öğrenci oluşturduğu sistemlerin hepsinde ipe gerekli olan en küçük kuvveti uygulayarak cisimleri yerden bir buçuk metre yüksekliğe çıkarmıştır. Buna göre öğrencinin düzeneklerindeki durumlarıyla ilgili olarak aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? A. Çektiği ipe uyguladığı kuvvetin en büyük olduğu düzenek K'dir. Kuvvet kazançlarına bakarsak burada yükü iki kuvvet dengeliyor. Kuvvet kazancı iki. Burada bir, iki, üç dengeliyor. üç. Burada bir, iki dengeliyor. Burada kuvvet kazancı iki.
Çektiği ipe uyguladığı kuvvetin en büyük olduğu düzenek K diyemeyiz bu durumda. Çünkü M de aynı şekildedir. K ve M iki tane N olmaz. Eledik. B. Cismin kazandığı enerjinin en büyük olduğu düzenek M'dir. Cisimleri zaten hepsini yerden bir buçuk metreye çıkartmış. Cisimler de hepsi P, yani aynı cisimler. Bu durumda hepsinin enerjisi aynıdır. Olmaz. C. Kuvvet uyguladığı ipe en çok çektiği düzenek L'dir. Kuvvet kazancı en çok L'de olduğuna göre yoldan kayıp en çok L'de olur. Demek ki L'de en çok ip çekecek. Bu durumda doğru seçenek C'dir. D'de de yaptığın işin en büyük olduğu düzenek K'dir diyor. İşler aynıdır. P cismini bir buçuk metre yükseğe çıkartmak. Doğru seçenek C'dir.